Evet arkadaşlar, Bahçem yüz bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bitkilerinizin, fidelerinizin nasıl besleneceğini, na-, nasıl daha çok meyve vereceğini anlatan mükemmel bir formülle geldim. Bakın şurada domates fidelerimi görüyorsunuz. Ee, aa, hatta bir tanesi meyve vermiş, çok güzel. Şimdi bu fidelerimizi görüyorsunuz. Bu fideleri ektikten sonra işimiz bitti mi? Hayır. Suladık, işimiz bitti mi? Hayır. Toprağınızın hala beslenmeye, e, ve bitkilerinizin meyve vermesi için hala besine ihtiyacımız var. Besinimiz nedir? Doğal atıklar. Doğal atıklar besin olarak kullanabileceğiniz şeylerdir. Ee, en çok bilineni de gübredir. Biz, e, şu anda ben bahçemde, e, keçi gübresi kullanıyorum ama siz solucan gübresi kullanabilirsiniz veya kompost atıkları da kullanabilirsiniz. Peki kompost atıklar nedir? Yediğiniz meyveler, sebzeler, bunların, e, kabuklarını biriktirip, e, kom-, nasıl söyleyeyim? Biriktirirseniz ve bunların, e, bir yerden sonra gübre haline gelmesini sağlarsanız, kendi halinde hiçbir şey yapmayacaksınız. Gübre haline gelmesini sağlarsanız onları şey olarak kullanabilirsiniz. E, bu bitkileri besleyici atık olarak kullanabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? E, şöyle, ona gelmeden önce bakın şu bitkilerimiz büyümeye başlıyor ama bunların köklerinin daha çok gelişmesi için, e, gövdelerinin daha kalınlaşması ve daha çok meyve vermesi için ne yapmamız lazım? Bu bitkileri beslememiz lazım. Bu bitkileri de beslemek için şimdi işe koyulacağız. Şöyle bir domateslerimize bakalım. Bakın domatesler, e, maksimum iki haftada bir beslenmek isterler. Salatalar da aynı şekilde iki haftada bir maksimum beslenmek isterler. Biberler de maksimum, e, iki hafta üç haftada bir beslenmek isterler. Toprağınızın cinsine ve daha önce yaptığınız, e, gübrelemeye bağlı olarak. Şimdi, e, şöyle önce bugün domateslerimizi, biber, e, domateslerimizi besleyerek işlemlere başlayabiliriz. Bakın şurada of domateslerimiz meyve vermeye başlamış. Çok güzel. Oh, şöyle meyvelerimizi görüyorsunuz. Meyve vermeye başlamışlar. Evet, çok güzel. Yavaş yavaş meyvelerimizi alacağız. Ama bu kadar erken vermesi beni şaşırttı tabii. Yani bu kadar erken gerçekten bes-, beklemiyordum. Çünkü daha hani on beş yirmi santim daha henüz büyümemiş. Ama ona rağmen meyve vermesi toprağımın gerçekten bakımlı olduğunu bana gösteriyor. Bakın şu marullarımız da büyüyor. Marullar çok su ister, ona dikkat edin. Şurada kavunlarımız, karpuzlarımız, pırasalarımız büyümeye devam ediyorlar. Şimdi işleme koyalım. Oh, doğana çalışıyor bakın. Şu örümceğe bakın. Görüyor musunuz?
Ağ, bilmiyorum görünüyor mu da kameradan. Çok güzel bir ağ örmüş kendisine. Neyse, işimize koyulalım. Şimdi bu işlem için ee, nelere ihtiyacımız var? Bir, şöyle bir e, bahçe sulama bahçe sulama bidonuna veya beş litrelik bir pet şişe e, su şişesine ihtiyacımız var. Yapacağımız şeyler gerçekten çok basit. E, gübreniz evinizde varsa onu kullanın e, ya da az önce bahsettiğim gibi kompost atıklarınızı, onu da bilahare göstereceğim. Kompost atıkla, atıklarınızı kompost haline getirdikten sonra onları da ezerek kullanabiliriz. Ama ben şu anda gübre kullanacağım. Keçi gübresi veya solucan gübresi işlemi e, işlemi halletmemize yardımcı olacaktır. Şöyle beş litrelik bir bidona şöyle yaklaşık iki yüz gram dökmemiz yeterli olur. İyice çalkalayacağız koyduktan sonra. Şöyle biraz daha alıyorum. Ya sonuçta bu toprağımız, toprağınızı eğer önceden zaten gübrelediyseniz veya bahçe toprağı kullanıyorsanız bu işlemi daha nadir aralıklarla yapabilirsiniz. Ama e, gübrelemeyi unuttuysanız veya toprağınızın gerçekten çok verimli olduğuna inanmıyorsanız bu işlemi biraz daha sık yapmanızı tavsiye ederim. Ben bu işlemi yaklaşık iki haftada bir yapıyorum. Evet. Şöyle yaklaşık iki yüz gram doldurdum. Erik ağacımız da şöyle bakın meyveler vermeye başladı. Çok güzel şu anda. Ekşi ekşi meyvelerimiz var. Oo, mis mis, çok güzel. Dut ağacı. Bakalım dutlarımız da yavaş yavaş büyüyorlar. Ee, çok güzel. Zeytin ağacı, kumkatlar. Limon ağacı, bunu da yeni ektik. Pardon, mandalina ağacı, bunu da yeni ektik. Şöyle yavaş yavaş filizlenmeye de başladılar. Çiçeklerimiz e, çıkıyor ama tatları çok güzel değil açıkçası. Onlar için de başka, ya muhtemelen e, aldığım fideler çok, çiçek fidesi çok başarılı fideler değillerdi. O yüzden güzel aromalı çilekler yetişmiyor. Neyse. O işlemlere geri döneriz. Şimdi bidonumuzu suyla dolduruyoruz. Çok güzel. Şimdi bunu iyice bir çalkalıyoruz.
Evet. Şöyle şimdi yavaştan şunları sulayacağız bitkilerimizin. Hepsinin dibine birer miktar dökecek şekilde sulayalım. Fazla dökerseniz, bakın dikkat edin, fazla dökerseniz bitkinizin kökleri yanabilir. Çünkü fazlası da her şeyin her şeyde olduğu gibi bu işin de fazlası zarardır. Şöyle döküyoruz. Oh yarasın. Ben bu şekilde damla sulama sistemini kurmadan önce, şu şekilde damla sulama sistemini kurmadan önce kanallar açmıştım. Yani buradan bir baştan suyu veriyordum. Bütün hepsi sulanıyordu. Şöyle köklerine dökmeye özen gösterin. Bir dahaki videoda da şu çıtaları neden koyduğumu anlatacağım sizlere. Sürpriz. Yani muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur da. Ben yine de bir dahaki videoda anlatacağım. Şöyle. Oh, ölmüşlerine rahmet. Yarasın. Bakın bunda da filiz çiçeklenmeleri görüyorsunuz. Bu çiçeklenmeler bizim için bize meyve olarak geri dönecektir. Yarasın. Şimdi şöyle birazcık gübre dibe çöktü. Devam etmeden biraz daha çalkalıyorum. Şimdi döküyorum. Biraz da bunlara. Özellikle domatesler için bu bunu yapmanız şart. Yani bunu yapmazsanız domateslerinizden yeteri kadar verim alamazsınız. Çünkü domatesler birazcık besin seven e, bitkilerdir. Beslenmeyi seven bitkilerdir. Şu anki haliyle birkaç hafta sonraki halini tekrardan sizlere sununca aradaki farkı görüp vay be diyeceksiniz. Bunu saksınızda da evinizde, balkonunuzda, her yerde yapabilirsiniz. Yarasın. Evet, hala içinde bir miktar var. Dediğim gibi boğmuyoruz. Boğmuyoruz çünkü fazlası zarar, azı karar. Şöyle birazcık da salatalarımıza verelim. Yarasın. Oh yarasın. Bakın bunda da güzel ilerliyor. Şunu da biraz verelim. Şimdi de birazcık biberlerimize verelim. Hala arttı çünkü. Ya da domates şeyler de verebiliriz. Patlıcanlarımıza verelim. Onların da ihtiyacı var. Arada bir temizlemeyi unutmayın. Devam.
Evet, patlıcanlarımız da büyüyorlar. Güzel. Evet, çok az kaldı içinde. Evet. Artanı da şunlara dök, diğer bitkilere dökelim. Evet, bu yaptığımız işlemi belirli periyotlarla tekrarladıktan sonra gerçekten bitkilerinizin ne kadar çok daha verimli olacağını göreceksiniz. Evet.